<laughs> Şimdi abimler geliyormuş. Yani geleceklerini bekliyordum ama ani bir kararla bugün oldu. Şöyle yeni aldığım nevresim setim var. Onu açıp hemen yıkayacağım. Yataklarını falan hazır edeceğim. Buzluğumda bütün tavuk vardı. Onu çıkardım. Onunla bir yemek yapacağım. Biraz hemen hızlıca başlayalım. Şimdi tavuğumu biraz haşlayacağım ki çabuk pişsin. Burada da aklıma bu geldi. Serhat işte ıspanak almıştı benim için. Abim de ıspanaklı böreği sever. O geldi aklıma. Çorba yaparım. Bir de böyle tavuk pilav. Böyle yeriz gibi düşündüm. Şimdi bunu ocağa alayım. Şimdi hızlıca hamurumu yoğuracağım. Şurada maya ve şekeri böyle erittim. Unumu ekleyeceğim. Biraz da tuz.
Oldu mu şimdi?
Yap.
Tamam anne. Ay hamur.
Evet.
Elime babasına güzel anne babası. Gerçekten. Hamur çok güzelmiş. Oh. Oh. Benimki papası anne.
Böyle. Tamam anneciğim.
Şimdi bunun içerisinde ıspanak, soğan, normalde çökelek koyuluyor ama çökelek yok diye biraz beyaz peyniri koydum ve salça biber koydum arkadaşlar. Biz içini böyle yapıyoruz.
Şöyle börekler fırına girdi. Şimdi böyle görünüyor. Çok güzel kokuyor bu arada.
Ne oldu ya?
O ne oradaki ya?
Şöyle bakalım.
Bak. Gel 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 açalım.
Hadi koş.
İstersen burada gel. Gel burada otur aç. Gel böyle. Çık buraya.
<laughs> Çıktım.
Buraya gel buraya. Buraya gel hadi.
Oğlum.
Aa.
Uh-oh.
Hadi aç bakayım. Burada.
Allah.
Yapamıyorum.
Hayır dur böyle yapalım.
Bu da ne? Melek bu da ne?
Ne bu böyle?
Ne bu böyle?
Ah!
Aa!
Baba.
Altta düğmesi de var bak.
Aç aç alttan düğmesini aç.
Düğmesi de olmuş.
Meleğin en sevdiğinden almışlar.
Evet, en sevdiği. Sarıl dayıya teşekkür ederim de.
Dayıya sarıl hadi dayı darıl. Orada değil, dayıya sarıl.
Teşekkür ederim de aşkım.
Melek.
Utanıyor ya.
Hadi gel gel tamam gel hadi. <laughs> Beğendin mi?
Serhat satır köfte almış böyle ben kızartacağım dedi. Ben de yanına tereyağlı kaşarlı makarna yaptım. Tavuç tarator salatamız vardı ve biraz işte
Şuna bir bak, şuna bir bak.
Çok iyi ya.
tavuk yaptık. Çeşit olsun diye. Bugün biraz gezelim dedik. Avluya geldik. Burada da kitap fuarı varmış. Şimdi gezeceğiz.
Bana geliyorlar diyor.
<laughs>
O yüzden diyor evet.
Şu an eline şey yapıyorlar.
Hadi bas bakalım sen de.
Boya yapıyorlar da baskı yapıyorlar.
Do.
Harikasın.
<laughs>
Böyle çektim işte.
Melek.
Şiraş. Ertesi günden herkese merhaba. Bugün hava biraz yağmurlu. Yağmur olmasaydı Ayvalık'a gidecektik. Bugün evdeyiz. Yağmur var ama terasta mangal yapacağız. Şimdi ben böyle mangal hazırlıklarına giriştim. Etleri böyle sosladım. Burada da tavuğumuz var. Ekmeklerimizi de böyle sosluyorum.
Abi benim tekne var. İstiyorsan alacağım.
Şeytan sofrasına geldik şimdi. Gökyüzünün güzelliği. <laughs> Meleği fotoğraf çekiyorlar abim.
Manzara ne demek? Tamam ne demek?
Oo.
Number number. Gel hadi gel.
Güzel maşallah. Ama düştüm diye korkuyorum.
Düşeceğim diye korkuyorum.
Şeytanın ayak izi. <laughs> Size göstereyim. Böyle bir ayak izi var. Şeytanın olduğunu söylüyorlar tabii ki. Ve bazıları dilek dileyip para atmış, çaput bağlamış. Batıl inanç. Şöyle. Manzara çok güzel ama. Bizimkiler de fotoğraf çekiliyor. Yanlarına gideyim. Ben de istiyorum.
Şarkı çalıyor. Şarkı. Bu şarkı yemek demek. Aklala, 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 aklala.
Ah le le le.
Ayvalık sokakları.
Vallahi çok severim ya. İyi ama.
Ben istedim diye geldi.
Aynen döndüm gazoz Junior diye.
Eski meyhane.
Normal limon.
Iğdır'dan geldim.
Geçen sene verdim ya. O balın süzmesi bu.
Her yerde çekilir bir şey olmaz.
Ben de istiyorum.
Ne? Ver yemek. Kuku açmamı ister misin? Kuku izlemek istiyor musun?
İyi çektim değil mi?
Evet, çok güzel olmuş. Bir de o hareketli.
Ha, hepsi farklı farklıymış.
Benim Google'da puanım yüksek, bak sana 5 veriyorum.
Abimleri uğurladık. Yani abimleri neredeyse 2,5-2 seneden fazladır. Görmüyorduk. Onlar tayin oldular. Biz başka yere taşındık. Hatay'a gittiğimizde de denk gelemiyorduk. Gelmeleri bizi çok mutlu etti. O zaman da çok bir şey çekemedim. Yani bayağıdır görüşmediğimiz için bayağı beraber vakit geçirmek istedik. Bildiğim kadar şeyleri buraya koyuyorum. Umarım hoşunuza gider. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.